Kolumu nasıl kırdığımı ve Amerika'da açtığım davayı anlatıyorum size. Şu meşhur Amerikalıların, e, yılbaşı zamanında ağaç yakma törenleri var biliyorsunuz. Her sene Kasım ayının birinde, e, bir gün süren bir kutlama oluyor bu ağaçla ilgili. E, akşamleyin saat, e, altı, yedi, sekizde başlayan bir gösteri bu ve o gün, e, o sokakta, e, bayağı bir çalışma oluyor bu, e, hazırlıklarla ilgili. Çünkü, e, Amerika'nın en meşhur şarkıcıları, e, spikerleri bu, e, programı sunuyor ve insanlar da zaten ağaç yakma töreninde, ağacı yani ışıklandırma töreni aslında. Tam İngilizceden çevirdiğiniz zaman Tree Lighting Day, ağaç yakma, e, ağaç ışıklarını yakma günü olarak, e, geçiyor. Benim de iş yerim, e, Rockefeller Center'ın karşısında. E, ve, e, bu ağaç biliyorsunuz, e, meşhur, e, Rockefeller Center meydanında, e, bu, e, buz pateni yapılan yerde insanlar, e, oraya geliyorlar akın akın. O gün sokak hazırlanıyor ve, e, benim çalıştığım sokağın başı kapatılıyor, bu tarafı kapatılıyor. Orası uzun bir sokak. Benim de iş yerim tam o sokağın, e, ortasında. E, ben o gün, e, Tree Lighting Day ol-, olduğu gün, e, işten çıkacağım ve başka bir işe gideceğim. Yine aynı işimle ilgili fakat ofiste olmayacağım. E, yaklaşık bir, bir saat kadar bir yol gidip başka bir, e, bir müşterimin, e, hazırlamış olduğum ürünlerini ona götüreceğim. Onunla birlikte, e, üç dört gün çalışacağız ve, e, işte fiyatlandırma yapacağız. E, kendisine, e, işte kendisi de yılbaşı nedeniyle, e, bazı şeyler, sunumlar yapıyordu. Ve ben, e, yanımda, e, iki yüz bin dolara yakın ürün var. E, bir çantada o var. E, bir çantada da işte kendi, e, ihtiyacım olan, e, birkaç günlük kıyafetim var. İş yerinde, ofisten çıktım. Ben soka-, tam sokağa adımımı attım. E, ve bu ağaçı yakılmasını görmek için gelen insanlar Bana bu tarafa doğru geliyorlar. Ben de beni bekleyen bir araba var. Car servis göndermiş müşterim. Car, araba oraya gelmiş. Ee, ben e, <laughs> arabaya doğru gitmem gerekiyor. İnsanlar böyle akın akın böyle geliyorlar. Ben de onlara doğru böyle gidiyorum. Öyle bir dar yol yapmışlar ki böyle hani koyunları sanki ahırdan sal- salmışsınız da böyle onları oradan yürütüyorsunuz gibi daracık bir yol yapmışlar. E, bariyerler koymuşlar böyle metalden. Ben de o tarafa doğru yürürken e, ayağım takıldı, düştüm. E, bu kolum, elim komple kırıldı. Bu, bu tarafa böyle kaydı resmen, bu tarafa doğru. E, omuzum çıktı e, ve suratım komple burnumdan olmak üzere böyle kesildi. E, yüzüm çok çok kötü değildi. Kesildi derken hani e, bayağı böyle morarmalar falan oldu ama e, aşırı derecede kötü değildi. Fakat bu kol ve omuz çıkması, bilmiyorum hiç hayatınızda omuzunuz çıktı mı? Umarım çıkmamıştır. E, omuzunuz çıktığı zaman ayağa kalkamıyorsunuz. Bütün dengeniz bozuluyor, yürüyemiyorsunuz. Ben tabii o an bana ne olduğunu anlamadım. İlk önce e, bir çantada işte o kadar e, iki yüz bin dolarlık ürün var. E, ben yere düşünce insanlar tabii bana yardım etmek istediler. E, kalkamıyorum dedim. Kalkmaya çalıştım fakat düşüyorum. Omuz çıkmış. E, zaten bu eli anlamadım önce ne olduğunu. Birisi dedi ki çantalarını tutayım dedi. <laughs> Ben de o sırada <laughs> hayır diye çantalara sarılıyorum. Ee, bu şeyden dolayı, e, olaydan dolayı orada zaten hazırda bekleyen bir şey, yani ağaç yakılma günü olduğu için orada bir ambulans duruyordu. Bir sürü de polis var zaten. Ben sürüne sürüne polis eşliğinde e, yerde böyle resmen sürünerek ve çantalarla <laughs> birlikte ambulansa gittim. Ambulansa e, ya, koydular beni. Tabii yatamıyorum, kal, oturamıyorum. Çok e, acı çekiyorum. O sırada e, işte bana şey soruyorlar ne oldu diye, rapor tutmaya çalışıyorlar. Rapor tutuyorlar. İşte hastaneye götürecekler beni. Benim de o an aklıma hemen ilk gelen şey e, beni bekleyen araba ve e, o şoför de bekliyor orada beni ve müşterim. Hemen müşterimi aradım. Dedim ki polise telefonumu verdim. Dedim şu, şurayı arar mısınız? Ee, işte polis aradı. Aa, ve müşterim hemen dedi telefonu e, Gülnar'a ver dedi. Ben e, bana dedi ki kesinlikle hastaneye gitme ambulansla. Eğer gidersen yani tedavin çok uzun sürer, sabaha kadar seninle kimse ilgilenmez. Kesinlikle gitme. Am, şeye git, e, seni bekleyen e, kar servisine git. E, ve araba yani şey şoför bekliyor beni.
Emm, yine oraya da, eee, ben dedim gelmiyorum, eee, ambulansa. Dediler ki bana pişman olacaksın gelmediğine. Dedim gel-, gelmiyorum yani gelemem. Bu şekilde böyle bir şey var. E, zaten ilk defa böyle bir şey başıma gelmiş. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Emm, sonra yine ben, e, polis yardım etti. E, şeyle <laughs> yine sürünerek yerde resmen ayağa kalkamıyorum çünkü. Bayağı böyle bir çok fenaydı yani. A-, anlatması çok, e, zor benim için şu anda. Sürünerek beni bekleyen limuzine gittim. Sonra limuzinin içine zaten girer girmez bayılmışım. Yol bir saat falan sürdü. E, beni hastanede karşıladılar tekerlekli sandalyeyle. Hemen şeye aldılar. E, e, işte röntgen çekildi falan. E, çünkü bana müşterim dedi ki eğer dedi, e, gidersen ambulansla, e, New York hastanesi seni hiçbir şekilde, e, yani ilgilenmezler, bayağı kuyrukta beklersin falan diye. Onların, e, bağış yaptığı, e, ve kanser, e, araştırmalarını yürüttükleri senelerdir kendilerinin, e, doktorun maaşını verdikleri bir, e, e, hastane burası. Hemen benimle ilgilendiler. E, yaklaşık bir dört saat süren, dört beş saat süren bir ameliyata aldılar. Zaten ben bayılmışım. E, beş altı doktor girdi ameliyata. E, beş saat, dört beş saat sonra uyandığım zaman işte kolum sarılı, e, omuzumu yerine takmışlar falan. Tabii tekrar, e, röntgenler falan çekildi. Bayağı bir, e, e, ağrı çekiyorum. Sonra, e, beni, e, e, bu, e, İtalyan mafyası dediğim, e, Gambino ailesi, e, onlar beni hastaneden alarak, e, evlerine götürdüler. E, o gece orada kaldım. E, sabah bana kahvaltılar getirdiler, etrafımda döndüler, e, yardımlar ettiler falan. Sonra ben tabii müşterimle oturup yine biraz onu, e, tabii kötü hissettim. E, hem ben yatıyorum, e, onunla birlikte yine çalıştım. E, yani fiyatlandırma yapmamız gerekiyordu birlikte. E, biraz çalıştık. Şimdi, e, ben bu olaydan sonra, e, yaklaşık bir sekiz ay falan, e, psikolojik olarak zaten bunalımdaydım. Çünkü, e, doktorlardan bir tanesi elimi hiçbir zaman kullanamayacağımı söyledi. E, şimdi herkes eliyle çalışıyor ama ben, e, model yaptığım için yani, e, bir şeyi, e, bu el çok önemli. Gerçi sol elde ama ben sağ elimle çalışıyorum ama bu elle tutuyorsun, bu elle modeli yapıyorsun böyle. E, o yüzden büyük bunalıma girdim. E, sonra Eee, hiçbir zaman elini kullanamayacaksın demişti. Neyse, eee, doktor bana dedi ki kesinlikle, eee, dava etmen gerekiyor dedi. E, dava aç dedi. E, ben tabii herkes bana ne derse onu yapıyorum. E, sonra işte dava açtım. E, pek aslında davamı, e, şöyle, e, almak istemediler çünkü hem Rockefeller Center hem, e, işte New York Polis Departmanı, e, orası meşhur bir sokak. E, oraya kimse dava açıp bundan uğraşmak istemedi çok fazla. Fakat sonra en sonunda, e, bir yer, bir yer buldum. E, onlar da, e, Yahudiydiler. E, Yahudi firması, e, avukat firması. Dediler ki işte ne, nereli olduğumdan falan konuşuyoruz tabii ki. E, aksanım falan da var. E, de, dedim işte İstanbul, e, Türkiye, İstanbul'da doğmuştum. E, aslında iki ortaktan bir tanesi dedi ki ya işte bu davayı almayacağız biz ama dedi madem dedi sen Türksün, e, İstanbul'un hatırına, onlar da yaşları bayağı büyük bir, e, büyük, e, Yahudilerdi. İstanbul'un hatırına dediler, e, Türkiye'nin hatırına bu davayı alacağız dediler. Davam o kadar uzun sürdü ki arkadaşlar, size anlatamam. E, bir kere Rockefeller Center, e, şeyden çıktı komple. E, dava, dava ilk önce onu ettik. Ondan sonra, e, ve, e, mahkemede, e, hakim Rockefeller Center'ı çıkartıyorum ama bu davanız olmayacak anlamına gelmez diye bir tüyo verdi bize. Ee, öyle olunca, e, avukatlarım, e, düşündüler, düşündüler acaba neresi olabilir? Sonra baktılar ki, e, şey, e, Pol-, New York Polis Departmanı'nı dava edebileceklerini anladılar. Ve böylelikle, e, New York Polis Departmanı'nı dava ettik. Fakat tabii araya o girdi, bu girdi falan, işte biliyorsunuz pandemi girdi. Tam iki bin on ikide kırmış olduğum kolumu mahkemesi iki bin yirmi dörtte bitti. E, hep böyle işte Amerika'ya geldiğim zaman da söylüyorlardı. İşte Amerika'da şu başına gelirse, şöyle olursa, böyle olursa milyoner olursun. İşte ayağın düşer, kayarsan milyarder olursun, milyoner olursun falan diye böyle bir şehir efsanesi gezer. E, bana, <laughs> ben de o kadar diyorum, aa, şimdi bir milyon dolar, iki milyon dolar davadan kazanacağım falan diye düşünüyordum. E, fakat öyle bir şey olmadı e, arkadaşlar. on beş bin dolar aldım. <laughs> E, yani minimum olan. Çünkü, e, polis departmanıyla, e, başa çıkamadık.
Emsal oluşturmamı istemediler. Eee, çünkü hep eee, New York'ta düşen düşene eee, emsal oluşturulmaması açısından eee, davada çok aşırı derecede bir şey alamadım. Eee, bir kısmını işte avukat aldı falan. Eee, böylece eee, Gambino İtalyan emm, eee, mafya ailesinin de ne kadar bana iyi davrandığını görmüş oldunuz. Eee, kendileriyle çalıştım, evet, bir müddet. Eee, çok iyi bir aile. Tabii eski baba Gambino vefat etmiş ama anne, anneanne yani büyük eee, Gambino vardı. Eee, çok iyi bir kadın, yaşlı. Emm, o bana çok iyi davrandı. Eee, işte nasıl, eee, böyle işte kolum şeyken, onlarda kalırken sohbet ediyoruz tabii. Bana işte ne kadar kazanıyorsun, ne yapıyorsun falan, yeterli mi işte falan böyle şeyler soruyordu. Sonra benden birkaç ürün satın almıştı. Eee, işte iyi kâr yaptın değil mi falan diye de sordu, ekledi. Böyle arkadaşlar, eee, yani, eee, sakın, eee, işte Amerika'da düşersin, eee, falan diye duyduğunuz zaman sakın sevinmeyin. <laughs> Öyle bir şey de gelmesin umarım başınıza.